Can I pick jungler yazalım. Jungle'ı seçersek güzel olur ya. Şimdi buradan Bard'ı çekmem mesela Thresh vesaire de açıkken pek sağlıklı durmuyor. Normalde hani Bard falan alacakken bunu şey yapmamam gerek zaten ama. Takım umursamıyorsa çekerim Bard'ı, kaybedelim bak. Counter'lasınlar. Karma falan güzel. Pick Veigar, okey. Bak çok güzel. Daha deminki Veigar bu galiba. Hmm, ne alalım? Bard. Bard iyi bence ya. Alsın Bard alsın. Oo, counter yedik. Lanet olasıca Thresh'i çektiler. Ee, Kurt adam beş lira atmış. Bana yine diyeceksin ki Gümüş'te Bard solo oynama. Evet. Duat diyorum. Bu atmaktan iğreniyor musun? Benim yanıma hangi A D carry gelirse iyi oynarız deyin sence? Yani bence gerçekten Bard oynama bu arada Gümüş'ten çıkmak için. Ciddiyim kardeşim, Bard oynamak senin için kötü bak. Güven bana. Bard oynama. Git Leon oyna, Nautilus oyna, Alistar oyna veya Rakan oyna. Veya Lulu oyna mesela ama Bard oynama. Abi bir el var ya, şu lanet olsun Yuumi'yi ban, ban, banladım. Ee, her zaman Thresh banlarım böyle Bard alacaksam. Adamlar şey aldılar. Şimdi bu eşleşmede ne yapalım biliyor musunuz? W'leri stackleyelim be. W'leri lane'e stackleyelim be. Bir tane. Çünkü yani level birde vesaire kazanabileceğimiz bir eşleşme değil. Biraz defansif olmamız ve outscale etmemiz gereken bir eşleşme. Zac'in E'si Veigar E'sinden de geçmemesi lazım mantıken. Tahminimce. Ölmemek önemli bizim için erken level'larda ama adamların da scaling'i güzel. Umarım burada bizi daha düşürmezler. Uzak olursa F F. Ogrella Prime ile abone olmuş. Teşekkür ederim. Hoş geldin Ogrella. Bu bayağı dövdüm, güzel oldu bu. Açmış. Oğlum P B de geri bas. Ya bize gelirlerse çok tatlı olur. Şunu da ye. Ama bizim Graves'e Graves'in yardımına ihtiyacımız var.
Güzel. Veigar teleport da oynuyor aynen. Ya matchup kötü, yapacak bir şey yok. Dileneceğiz işte. Aslında çok riskli bir hamle yapıyorum. Ama bunu önermem. Çünkü bu bot cidden şu an bayağı bir risk. Eğer gelirse portal açabilirim. Woohoo! Bye bye. Flash attı. Ne dileniyoruz yani belli değil yalnız ha. Ama bu matchup böyle. Yapacak bir şey yok. Da, s- e, bu matchup'ta eğer her zamanki gibi delirip e, dalsaydım oyunu kaybedecektim. Bu adamın flash yok. Bir de Jinx flash attı orada sanırım. Abi bu T C L supportlara dayanamıyor ya karşımızda. O tek kokusu aldım. Bye bye. Abi ama Lucian bu S S'i vermek zorundasın sen. Alo. Lucian. Bro. Where is your S S? Yattık aşağı direkt diss atarken. Adama diss atarken yattık. Ultimi atmayıp bak şöyle bir şey de yapabiliriz. Şimdi ultimi atmazsam arkadaşlar, eğer bu Herald'ı aldıkları zaman Zac'in Herald kullanacağı yeri açma ihtimalim var. Öyle bir şey yapabilirim. Tamam, burası güzel bizim için, oynarız burayı. Ölme ama ölme.
Save'leyeyim. Çok bedavadan kill verdi ya. O hiç ölmesine gerek yoktu. Kesmiş, kesecektim ben o adamı ama şeyi play atmak zorunda kaldım. Çünkü plate'i vermek istemiyorum. Ya zaten öndeyiz. Gates'i öldürüp benim üç yüz gold almam yerine adamların bu kuleyi erken almaları bence çok daha büyük potansiyel. Te Ulti cooldown'um çok düşük. Güzel bir haber. Tek burada. Ben bir base atayım. Hiçbir şey yapmayalım bu arada şu an. Base atıyorum ben. Kesin şurada bekliyorlar. Şöyle bir... Hadi be. Abi o Q tutsa, o Q tutsa zaten T S L'de oynamaz mı o Q tutsa da çok basit bir Q'ydu. Veigar'la oynayamam. Hayır hayır. Veigar mid'de kalacak. Benim Graves'le oynamam lazım. Veigar'la oynamak ne? Reportlayacağım ya takımımı. Neden benimle gelmiyor anlamıyorum. Neden şey yapıyor. Bu bayağı önemli bence. yirmi üç yirmi. Ne oluyor lan? Oy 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 oy. Gel bakalım buraya. Sen demek öyle.
Yanlışlıkla tab'e bastım Q'ya basacağım diye. Holy shit. Abi yanlışlıkla Q'ya basacağım ama tab'a bastım, ölüyordum az kalsın. Exhaust attım sonra. A D carry'nin bir de aynen top A D carry'nin flash'ı yok. Şimdi bir daha ultim otuz saniye. Ultim çok hızlı geliyor bottan dolayı. Bu bot O P aslında bayağı fiyat performans olarak ama sıkıntısı şu. Mesela sıfır defansif bir şey verdiği için hiç geriden oynamanız lazım. Böyle bir tane hook yediğinizde bayılıyorsunuz. No- normalde mesela Tenacity botu aldığınızda hook'a falan bir tane yeseniz ölmüyorsunuz kolay kolay ama handicap'ı bu. Baron'a gidelim. Bak şimdi taşıdım mesela. Hep her dakika Q'ma laf atıp beni negatif olarak etkilemeye çalıştınız chat ama oyunumuzu yaptık. Bunu ben tanklarsam güzel olur. Şunu da alırsak Infernal Drake de bitiririz herhalde ya. W kötüydü bu sefer, evet. Ya tuşlara basıyorum mesela, base'e bastığımı sanıyorum, base'e gitmemiş, çok garip. İyice bekleme süresi aldım, elli üç saniyeye düşürdüm. Bir de Ultimate Ultimate Hunter falan yok elli üç saniye şu an. Bayağı iyi bence. Evet, flash'ını aldık Seraph'in. Çok riskli oynuyorum ya, bu play'leri yapmamam lazım bu arada. Oğlum oyun bitiyor, alo. Neyse. Yani ben base atıyorum arkadaşlar ya. Ben dalıyorum. Zac var orada.
Troll başlasın. Çok güzel. Helal beyler. Ya onu verdik de sakin oynasak mesela benim ultim elli saniye gelecek. Seraphine yakaladım mesela. Flash'ı yok. Tamam. Ne olacak? Şimdi tekrardan ulti atacağım. Ultim gelince ama beklemiyorlar mesela. Benim ultime niye saygı göstermiyoruz ki? Çok önemli detay yani. Şu an adamları yakalamak için bir tek Bard'ımız var bu oyun. Bard'dan başka bir karakterimiz yok yani. Zac bizde olsa da eyvallah diyeceğim de hani benim karakterim dışında rakibi yakalayacak karakter yok bizde. Anca adamların bizim içimize girmesi lazım. Bir de top lane'im eşeğ eşek sıfıra yedi oynuyor. Hani niye sıfıra yedi oynuyorsun ki? Negatif şeyleri düşünmeyelim. Ama report diyeceğim. Aa, Jason diyor, Jason diyor, Jason diyor. Bu kadar. Çok güzel punishment. Base atıyorum ben. Evet, ultim hızlı hızlı gelsin diye iki tane kırmızı centimi aldım ya. Ama her da, her zaman almıyorum. Bu oyun çok fedim ve ultim bayağı önemli. Mesela ultimden kaçabilecek bir şey yok. Yani Thresh'in sadece aslında bu oyun benim ultilerimden korumak için oynaması lazım. Oyun çok gitgelli bir oyun aslında. Bu adam burada. Flash yiyebilirim gibi hissediyorum. Ben kaçmaya çalışacağım. Çok güzel. <laughs> Nice. Bak bir tane ulti tutturdum. Oyunu bitirelim şimdi. Bence kaybettiniz mi? Bence kazandık oyunu. Sen farkında değilsin.
Nice. Let's go. <clears throat> Ya gördünüz mü? Kazandık.